Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbagî li celali veçhike ve li azimi sultanike. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Emma ba'd. Allah'ın izni keremiyle, Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu sıhhat ve afiyetle bir aile saadeti dersimize daha kavuştuk. Sizlerle beraber güzel bir vakit geçireceğiz inşallah. Kardeşler, mümkünse <clears throat> bu aile saadeti dersimizi de diğer sohbetlerimizi de öyle yapın ama özellikle aile saadetine eşlerinizle, annelerinizle, babalarınızla, kız ve erkek kardeşlerinizle beraber iştirak etmenizi tavsiye ederim. Ev müsaitse, yanınız, oturduğunuz yer müsaitse sesimizi dışarı verip herkesin dinlemesine de sebep olun, vesile olun inşallah. Çünkü çok önemli bilgiler Allah'ın izniyle edineceğiz. Hep beraber istifade edeceğiz. Bu geçen haftaki dersimizin azıcık gerisinden alacağım ben. Akıllı kadınla evlenmek konusuna gelmiştik. Biraz oradan okumuştuk ama tekrarında mutlaka fayda var. Akıllı kadınla evlenen kimse her şeye nail olmuştur. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenmenin şartlarını söylüyordu ya, tavsiye ediyordu ya, bir kadın zenginliğinden dolayı nikah altına alınabilir. Yani evlenilebilir onunla. Efendim, güzelliğinden dolayı nikah altına alınabilir, evlenilebilir yani. Dindar olduğundan dolayı evlenilebilir ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şartların içerisinde siz dindar olanı seçiniz diyor. Güzelliğinden dolayı da evlenilir. Fakat diğer maddelerin hepsi geçicidir ama dindarlık kalıcıdır.
Orada saadet var. İşte onun için bir kadın dindarsa zaten o kadın akıllıdır. Akıllı kadınla evlenmek meselesi böyle olur. Akıllı kadın kıymet biçilemeyen bir hazine gibidir yani. Ona sahip olan ona karşı merhametli olsun ve nezaketle muamele etsin. Onu aziz tutsun, onu gücendirmesin, onu kırmasın, onu mutlu etsin, huzurlu etsin, her zaman yüzüne gülsün, İhtiyaçlarını muhtaç etmeden karşılasın. Değil mi? Hoş tutmak, onu onore etmek, aziz tutmak böyle olur. Akıllı kadından maksat, akıllı kadın diyoruz ama maksat nedir? Allah'ı ve peygamberini layıkı veçile bilen ve her hususta ubudiyet vazifesini yerine getiren, kocasına hürmetkar olan ve onun her isteğine meşru olmak şartıyla, her isteğine meşru olmak şartıyla kayıtsız, şartsız yerine getiren kadındır. Evet. Akıllı kadın denince bugünkü cemiyette düzme, dıştan yapmacık, ahlaklı, şeytani zeka, kurnazca hareketler yapan, acayip huylu insanlar akla gelmemelidir. Hani bunlara da akıllı diyoruz ya, ne kadar akıllı adam diyor. Kurnaz, tilki kadar kurnaz. Acayip rol yapan insanlar var mesela. Bazı kurnaz kadınlar vardır ki herkesle geçimlidir. Herkesle geçimlidir. Güler yüzlüdür etrafına. Herkesin takdirini kazanmıştır çevresinde. Tatlı dillidir. Adeta ağzından bal akar. Zahiri hiçbir kusuru görükmez. Halbuki kocasına karşı daima isyankardır. Bizim tabirle bir söz vardır. Dışı eli yakar, içi beni yakar derler de. Yani o tipte kadınlar vardır. Bu tipte erkekler de vardır. Yeri gelmişken anlatayım, bu tipte erkekler de vardır. Evlilik vazifesini yerine getirmek, kocasını daima horlar, evlilik vazifelerinde yerine getirmek bir kenarda dursun. Daima horlar, küçük görür, kocasını asla beğenmez, dırdır eder, ne sabah bir kahvaltı hazırlayıp önüne koyar, ne de akşam güler yüzle karşılar. Çünkü evde yoktur. Ya komşudadır yahut da sokakta. Evet.
Zaman gelir, şimdi pür dikkat dinleyin inşallah. Zaman gelir, o talihsiz kocanın karşısına kader icabı bir kadın çıkıverir. Ya çalıştığı iş yerinde, beraber çalıştığı aynı odada, aynı iş yerinde veya işe giderken otobüste sürekli aynı saatlerde karşılaştığı veya işten çıkarken aynı saatte karşılaştığı, buna benzer şekilde kader onun karşısına bir kadın çıkarıverir. Ondan hakaret yerine evindekinin tamamen tersi olarak hakaret yerine güler yüz ve iltifat görür. Gayri ihtiyari kalbi ona akı verir. Bağlanır ona. Ona ısınır, onu sever ve meşru şekilde evlenir. Meşru şekil nedir? Meşru şekil dediğimiz yön Allah'ın emri ile evlenir. Bu çevrede duyulur. Derler ki iç halini bilmezler de güzel, tertemiz, güzel huylu kadının üzerine bu ne ihanet? Üstelik bu kadın ne kadar çirkin, ne kadar ruhsuz ve alımsız. Hani o kadın kocasını kendi eliyle dışarıya iten kadın var ya, hani çevresinde nazik, kibar, güler yüzlü, nezaketli, ağzından bal damlayan insandı ya, hani herkes onu öyle biliyordu yani. Ama içeride kocasına zulmeden bir yapısı vardı. Böyle bir erkek evlendiği zaman etrafındaki bildiğini konuşuyor zaten. Yani evdeki gül gibi kadını varken bu nasıl dışarıdan böyle bir kadını sevdi, ruhsuz. Bakıyorlar ki evdekinden daha çirkin. Mecnun'un Leyla'sını görmüşler. Mecnun'un arkadaşları Leyla'sını görmüşler, bakmışlar ki çirkin bir kadın. Demişler ki ya Mecnun'a, ya bunun uğrunda mı sen yanıp tutuştun, dağlara düştün demişler ya. Mecnun ne diyor biliyor musunuz? Siz ona benim gözümle bir bakın diyor ya. Mümkün mü onun gözüyle bakabilmek? Evet. Bu bahsettiğimiz kurnaz, huysuz kadın tipleri akıllıca kocalarını mesut etme yollarını bilselerdi hem Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanırlar hem de kendileri dünyada iken cennet hayatı yaşarlardı. Öyle değil mi yani? Şimdi kardeşler bakın.
Kocanın hanımı üzerindeki haklarına başlıyoruz. Biraz belki ağır gelebilir, yanlış da anlaşılmalar olabilir veya ilk duyduğunuz bazı kaide ve kurallar da olabilir. Hüsnü niyetle inşallah dinlemenizi tavsiye ederim. Eğer hanım kardeşlerimiz de şu anda bizi dinliyorlarsa aman ha yanlış anlamasınlar. Çünkü bu konu bitince kadınların erkekler üzerindeki haklarına geçeceğiz. Sırayla gidiyoruz yani. Kadınların kocalarına hizmet etmesi İslam'ın vaciplerindendir. Kadınların kocalarına hizmet etmesi İslam'ın vaciplerindendir. Kocanın karısı üzerinde hakkı çoktur. Bu sebepten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer bana birinin diğerine secde etmesi emrolunsaydı, kadınların kocalarına secde etmelerini emrederdim. Çünkü zevcin zevce üzerindeki hakkı çok büyüktür buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu duyacağınız sözlere zaten deliller gelecek. O halde kadının kocasının emrine ve sözlerine itaat etmeli. O halde kadının kocasının emrine ve sözlerine itaat etmeli. Yalnız burada şu kaideyi erkekler hiçbir zaman unutmasın. Meşru olacak. İstekleri meşru olacak. Erkeğin isteği yani din dışı şehevi arzuların yanlış şekilleri değil. Meşru olacak. Hakkın rızasına bu yolla kavuşmalıdır. Meşru yani kocasının meşru olan isteklerini yerine getiren kadın Allah'ın rızasını kazanan bir kuldur. Kadının kocasına itaati zevcenin üzerine vacip olan hak ve vazifelerindendir. Hak ve vazifelerindendir. Bu cümleyi unutmayın şimdi. Sadrüş Şehid'in Vakat kitabında yazıyor ki, Musa Efendi Hazretleri bu kitabına bu bilgiyi de alıyor. Bakın şimdi çok iyi dinleyin. Adam hastalansa, Şu anda ekranın karşısında olmayıp da geride dinleyen kardeşlerimiz hem işini yapsınlar hem de kulakları burada olsun. Adam hastalansa ve abdest alamasa, yani adam dediği kocası hastalansa, abdest alamasa ve kendisine abdest verecek bir kimseye ihtiyacı olsa, abdest dahi alamıyor, birisinin gelip ona bir abdest aldırma ihtiyacı var. O kadar durumu kötü. Bu kocanın karısı üzerinde haklarından değildir. Yanlış duymadınız. Kocası üzerinde haklarından değildir. Yani kadın ona mecbur değildir. Ama hanımı bu cinsten hizmetleri yaparsa, üzerine vazife olmadığı halde yaparsa, mürüvvet ve vefakarlık yapmış olur, cennette derecesi yüksek olup Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanır. Nitekim hadis-i şerifte buyuruldu ki, bakın hemen konuya bir hadis-i şerifle kuvvet kazandırıyoruz. Nitekim hadis-i şerifte buyurulur ki, 5 vakit namazını kılan, malının zekatını veren, Ramazan-ı Şerif orucunu tutan, kocasının günah olmayan emirlerini tutan, meşru dediğimiz o, vücudunu yabancı erkeklere göstermekten koruyan kadın, cennete istediği kapıdan girer. Hadi hizmet etme o zaman. Hizmet etmediğin zaman kaçıracağın, kazanamayacağın şeyleri bir düşün kadın itibariyle. Dahası da var bakın şimdi. Kadına Cenab-ı Allah öyle bir mükafatlar veriyor ki, zaten kardeşler bakın, kul Cenab-ı Allah'a nafile ibadetlerle yaklaşır. Yani kulun Allah'a yaklaşmasının tek yolu nafile ibadetlerdir. Farzlarla Allah'a yaklaşılmaz. Yani bu da yanlış anlaşılmasın şimdi. Farzlar zaten bizim üzerimize Allah'ın gayri mutlaka yap dediği görevlerdir farzlar. Bundan kimse kaçınamıyor. Hasta olan da, yolda olan da, zenginde, fakirde, herkes bununla mükellef.
Bu yapılması gereken şey. Yani borcu olan insanın borcunu vermesi kadar tabii bir şey yok. Kim teşekkür edecek ona? Borcunu verdin yani. Zaten senin değildi ki bu para. Ama bunun yanında eğer o kul farzları yerine getirdikten sonra Allah rızası için kalkıp namaz kılıyorsa, Allah rızası için gidip bir fakirin elinden tutuyorsa, Allah rızası için bir muhtacın elinden gidip tutuyorsa, onun hizmetlerini görüyorsa, değil mi? Hani çünkü dinen mecbur değil. Yani yarın Cenab-ı Allah demeyecek ki filanca yerde bir tane hasta vardı, niye ona gidip elinden tutmadın? Ha tutarsan işte nur ala nur olacak. Allah o zaman sana bir farklı bakacak. Ramazan'da orucunu mecbursun tutmaya. Günde 5 kere namazını mecbursun kılmaya. Paran varsa hacca gitmeye mecbursun. Ama mecbur olmadığın halde sırf Allah rızası için yaptığın bazı ameller işte bizi Allah'a yaklaştıran ameller onlardır. Üzerimize Cenab-ı Allah ister yap diyor, ister yapma diyor yani. İşte kadının da kocasına karşı böyle görevlerini eğer kadın yüksünmeden, arsınmadan, kaşını çatmadan seve seve yaparsa ne mükafatlar alacak göreceksiniz. Bir kere cennete istediği kapıdan girecek dedi hadis-i şerifte. Yine hadis kitaplarında hanım kardeşlerimize bir müjde daha. Selman-ı Farisi'nin radıyallahu anh'ın rivayeti ile bildirilir. Bir gün ahiret hatunu Fatıma Zehra radıyallahu anh Resulullah'ın huzuruna geldi. Resulullah'ı görünce ağladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Fatıma, seni ağlatan nedir?" buyurdu. Fatıma radıyallahu anha, "Ya Resulallah, dün gece Ali ile aramızda bir konuşma oldu. Kasıtsız söylediğim bir söz yüzünden Ali bana kızdı. Ali'nin kızdığını görünce özür diledim. Benden razı olmasını, yüzüme gülmesini istedim" dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şimdi kızına söylediği nasihatlara bakın. Yavrum, bilmez misin ki kocanın rızası Allah Teala'nın rızasına sebeptir. Rızasızlığı da onun rızasızlığına sebeptir. Ey Fatıma, ne mutlu o kadına ki kocası ondan razı olur, o ise her gece ve gündüz kocasının rızasını arar.
Böyle olan kadının bu hali, böyle olan kadının bu hali kocasının rızasını arama gayretinde olan, onun her türlü meşru hizmetini, emirlerini yerine getiren böyle bir kadın bu hali bir sene nafile ibadet etmesinden daha iyidir. Bir yıl nafile ibadet etmesinden daha iyidir. Şu müjdeye bakın kardeşler. Ey kızım, devam ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kadınlar için amellerin en üstünü, kadınlar için amellerin en üstünü, kadınlar için amellerin en üstünü kocasının emrine itaattir. Allah Teala'nın farzlarından sonra ve kocasının emrine itaatten sonra kadınlar için yün eğirmek, iplik bükmekten üstün bir iş yoktur. Yani günlük maişetini kazanabileceği veya kendi ihtiyaçlarını gidereceği ev işlerini görmek. Evet. Bunlar da üstündür. Bir saat yün eğirmek, iplik bükmek yahut dokunmak için oturmak, kadınlar için bir sene ibadet etmekten daha iyidir. Gördünüz mü kardeşler? Yani büyüklerimiz de öyle söylüyor zaten bu hadis-i şerif ışığında. Kadının el işi yapıyorlar ya, ellerinde mesela bir şeyler örüyorlar millerle falan. Her mili, her imleği kadın için zikirdir o. Dokundukları her bir iplik için amel defterlerine bir şehit sevabı yazılır. Her dokundukları iplik için bir şehit sevabı yazılıyor kadına. Niye? Üzerine vazife değil ki, mecbur da değil. Yapmak istese yapmayabilir. Ama Allah rızası için, kocasının rızasına kazanmak için, zaten kocanın rızasını kazanmak için yapılan her iş Allah'ın rızasını kazanmak içindir. Ve bir şehit sevabı. Niye? Her imleğine, her ipliğine bir şehit sevabı. Akıl duruyor ya. Böyle bir mükafatı erkeklere vermiyor Cenab-ı Allah. Hadi hizmet etme bakalım. Neleri kaybettiğini bir gör. Bitmedi. Kocasının hakkını gözetince cennetteki makamını dünyadayken görmedikçe vefat etmez. Aman yarabbim.
Kadının kocası ile bir saat, kadının kocası ile bir saat, bir müddet oturması Kabe'yi tavaf etmesinden daha hayırlıdır. <laughs> Ama ya Rabbi ya. Rabbimin bu lütfuna ve merhametine bir bakın hele. Aman ya Rabbi ya. Bir saat beyiyle beraber oturacak, onun yüzüne tebessümle bakacak, sohbet edecek onunla, tavaf etmekten daha evla. Ey Fatıma, devam ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ey Fatıma, erkek hanımından razı olunca o kadın cennete, cennetin hangi kapısından isterse girer buyurdu. Kardeşler, hakikaten böyle bir kadının, daha doğrusu emri ilahiye uyarak bir hayat süren, ailede bir hayat süren kadının cennete girmesi çok kolay. Çok basit. Muteber hadis kitaplarında Büreyde rivayeti ile yazılır ki, bir badiyeli Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip, Ya Resulallah, ben iman ettim, lakin bana bir mucize göstermeni isterim. Böylece yakinim artsın, yani imanım artsın, gönlümdeki şüpheler hiç kalmasın, bana bir mucize göster de, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ne istersin diye buyurdu. Ne istersin? Şimdi istediğini göster demiş olsa, ben öyle yorumluyorum burada. Efendimiz sormasa da adam dese ki istediğini yapabilirsin ya Resulallah dese, şimdi yapar, Efendimiz bir tane mucizesini gösterir. Bu sefer der ki, ha bunu sen sihir olarak gösterdin diyor, der. Hani kendimden yaptım ya ben, öyle düşünün. Ama ne istersin diyor yani. Serbest. Aklına gelen neyse onu söyle diyor yani. Şu ağacı çağır, huzurunuza gelsin dedi. Dikili, kökleri toprağa salmış ağaç. Buyurdu. Şu ağacı çağır, huzurunuza gelsin dedi. Ey ağaç, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emir veriyor bakın. Allah'ın Resulü'nün sözünü tut ve buraya gel buyurdu. O ağaç köklerinden sökülüp geldiği bütün dalları kök iplikçikleri ile beraber huzurda durdu ve Resulullah'a selam verdi. Köylü bu hali görünce yeter yeter dedi. Hayretler içinde kaldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ey ağaç yerine git ve köklerini toprağa sal ve dik dur dedi.
Köylü bunu da görünce Resulullah'ın ayaklarına kapandı, mübarek ayaklarını öptü ve "Ya Resulallah, müsaade et de sana secde edeyim" dedi. Secde edeyim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana secde etme. Çünkü secde Allah Teala'ya mahsustur. Eğer Allah'tan başkasına secde etmek caiz olsaydı, ümmetimin kadınlarına kocalarının onlar üzerindeki haklarının büyüklüğünü bilmeleri için kocalarına secde etmelerini emrederdim. Bu kadar yani. Kocanın kadını üzerindeki hakları bu kadar yüce. Bir hadisi şerifte de kocasını üzen kadın onu razı edinceye kadar Allahu Teala'nın lanetinde olur buyuruldu. Bu da çok korkunç bir hadis-i şerif kardeşler. Yani bizim için görevlerimizi ikaz için çok önemli bir hadis-i şerif. Kocasını üzen kadın onu razı edinceye kadar Allahu Teala'nın lanetinde olur buyurdu. Vasit tefsirinde İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayeti ile bildirilir. Bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi ve "Ya Resulallah, kocaların kadınların üzerindeki haklarının neler olduğunu bana bildir de yerine getirebileceksem evleneyim, yoksa evlenmeyeyim" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kocanın kadın üzerindeki haklarından biri nefsini ondan men etmemendir. O çağırdığında senin icap etmendir. Men etmemendir. Biri de kocasından izinsiz nafile oruç tutmamaktır. Bir kadın kocasından izinsiz nafile oruç tutmaması lazım. İzinsiz nafile oruç tutarsa açlık ve susuzluk çekmiş olur, orucu kabul edilmez. Ya gördünüz mü? Başka bir hakkı da kocasından izinsiz evden dışarı çıkmamaktır. Eğer izinsiz evden çıkarsa gökteki meleklerin rahmet ve azap meleklerinin lanetinde olur.
Bir hakkı da kocasından izinsiz evden dışarı çıkmamaktır. Bir kadın kocasından izinsiz evden çıkamaz. Kocası izin vermedikten sonra evden çıkamaz. Eğer izinsiz evden çıkarsa gökteki meleklerin, rahmet ve azap meleklerinin lanetinde olur. Ondan izinsiz evinden dışarı bir şey vermemektir. Kocasından izinsiz evinden, yani kocasının malından, mülkünden başkasına dışarıya izinsiz bir şey vermemektir. Verirse sevabı başkasına, günahı kendisine olur. Evet. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Çünkü 10 dakika gibi bir zamanımız var. Kocaların kadınlar üzerindeki hakkını bitirdik şimdi. Kadınların erkekler üzerindeki haklarına geçeceğiz. Bunu bir dahaki derse bırakmak istiyorum. Çünkü yarım kalmasın istiyorum. Üzerinde konuşa konuşa detaylarına ine ine gitmek istiyorum. Onun için bu konularda sormak istediğiniz bir konu varsa, sorunuz varsa, sualiniz varsa buyurun, sizi dinliyorum. Allah razı olsun. Sualiniz de yok herhalde.